Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolar dün on altı elli seviyelerine yaklaştı. Bugün enflasyon rakamı açıklanacak. yüzde yetmiş yediye yakın bir enflasyon beklentisi içerisindeyiz. Tabii ki yüzde yetmiş yedi demek inanılmaz yüksek bir rakam demek. doksanlı yılları hatırlayanlar bilecektir. Onlar açısından nostalji olsa da Z kuşağı açısından yeni bir süreç olarak ifade edilebilir. Şimdi yaşadığımız enflasyon katlanılabilir bir enflasyon değil. Herhangi bir önlem almadan devam ediyoruz. Faizleri yüzde on dörtte tutuyoruz. Sebebini kimse bilmiyor. Neden faizler yüzde on dörtte? Bilen yok. Ama enflasyon yüzde yetmiş yedide. Kendi kendimize bir sarmal yarattık. O sarmaldan da kurtulmak için çaba sarf etmediğimizi görüyorum. Şimdi dolar T L tarafında on altı elliye yaklaştık. Ama dikkat edin, on sekiz T L'den sert satış yiyen dolar sonrasında on altı elliye yaklaşırken neredeyse yoğurdu üfleyerek yiyor diye ifade edilebilir. Çünkü buradan hükümetten herhangi bir hamle gelebilmesi endişesiyle yavaş yavaş sakin sakin bir yükseliş içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani enflasyon yükselmesine rağmen şu anda doların yükselişi on altı elliyi bu kadar zor geçmesi tabii ki bir tedirginliğin işareti. Çünkü hafta sonu bir şekilde süper bono korkusu piyasaların üzerinde oluyor. Neden hafta sonu olduğunu da tabii ki piyasaların kendi psikolojisine bağlamak lazım. Çünkü normalde çıkacak olsa hafta içi de çıkabilecek bir durum sonuçta. Ve buradan baktığımızda enflasyon yüzde yetmiş yedi dedik. Dolar on altı elliye yaklaştı ki en önemli sorun şu: eğer on altı ellinin üzerinde aylık kapanışlar, ki Ağustos ayına kadar on altı elli üzerinde kapanışlar olursa yirmi dört T L'ye doğru koşarak gideriz. Ama henüz bir aşama burası. Bu aşamadan teyit almadan piyasa yirmi dört T L'yi denemeyecektir. Bir bekleme, bir teyit alma süresi geçecektir diye ifade edelim. Yani önümüzde üç ay var. Kritik üç ay. Önlem alındı alındı. Alınmazsa yolumuz yirmi dörde kadar açık diye ifade edelim ve grafiklerde gelin birlikte inceleyelim. Evet, piyasa yoğurdu üfleyerek yiyor diye ifade ettik. Şimdi yoğurdu üfleyerek yemesi sonuç itibariyle şuradaki kırılan desteğin de aşağı yönlü gelmesini de engelleyen sebeplerden bir tanesi. Aslında istedikleri yukarı sert bir hamle ama sonuç itibariyle gerçekleştirmekten korktukları on altı elli rakamı. on altı elli rakamında hükümetin herhangi bir adım atıp atmayacağıyla ilgili piyasanın bir fikri yok ya da atabilme ihtimalinden çekindiklerini görüyorum diye ifade edeyim. Ve burada dikkat ederseniz on altı elliye yaklaştık. Sakin geliş, bir de şuradan dikkatle izlersek bakın bu rakamdan itibaren neredeyse sığ piyasada hareket eden ve aşağı yönlü hareketler kısıtlı, yukarı yönlü hareketlerde de yavaş yavaş yükselen bir dinamik içerisinde olduğunu görüyoruz dolar T L'nin ve en önemli rakam on altı buçuk. Şimdi on altı buçuğu dünkü videoda da anlattım, yine anlatayım. Bakın burada on altı buçuk rakamı şurada görünen mavi trend olarak gördüğünüz çizginin üzerinde kapanış olarak görüyorsanız aylık olarak, tabi bunun aylık grafik olduğunu ifade edeyim. Eğer buranın üzerinde aylık kapanış görüyorsanız o zaman olacaklar çok basit bir şekilde size özetleyeyim. Buradan yirmi dörde kadar o kadar hızlı gideriz ki aynı dokuz T L'de şuradayken geldiğimiz rakam gibi aynı hızda yeni bir devalüasyonla karşı karşıya kalırız. Tabi piyasa buna devalüasyon demiyor ama yani sonuç itibariyle e, devalüasyonun ta kendisi olarak ifade edilmesi gerekir. Çünkü Bir şekilde paranız hızlı değer kaybediyor ve bu hızlı değer kaybına karşı sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Bunun için tek koşul var. on altı buçuğun üzerinde üç aya yakın bir kapanış yapmak. Bu yapılırsa bilin ki bunun teyidi alınmıştır. Bunun bir nevi artık karşısında engel olmadığı, herhangi bir şekilde müdahale gelmeyeceğinin teyidi alınmıştır. Oradan sonrası yukarı olur. Aslında yapılabilecek durum şu. Burada on altı buçuktan piyasanın normal koşullarına göre faiz artırılsa ilk geleceği rakam on dört olur. on dörtten sonra bir faiz artışını daha yapsanız kendisini dokuzlara kadar çekebilecek bir piyasa yaratabilirsiniz. Aslında bu kadar basit bu işlemi yapabilmek ama biz neyle uğraşıyoruz? Biz normal koşulların tersine, yani şöyle düşün, akıntıya karşı kürek çekiyoruz ve sonra o akıntıdan şikayet ediyoruz. Aslında yapılması gerekeni yapmadığımız için bunları yaşadığımızı özetleyebiliriz. Şimdi yeşil ortalamaya gelelim. Yeşil ortalamada hareket bir şekilde yukarı yönlü sert hareket olmaya başladı. Dikkatinizi çekiyorum. on dört doksanı kırdıktan sonra yavaş bir eğimle yükselirken fiyat sabit kalmasına rağmen yeşil ortalama hızlı yükselmeye başladı. Yani bir dalgalanma yakındır ifade edilmesi gereken bu. Şu anda geldiğimiz rakam on beş otuz yedi olmuş. on dört doksandan itibaren neredeyse yüzde üçe yakın bir yükseliş yapmış yeşil ortalama. Bu da şu demektir, yakın zamanda dolarda sert bir hareket gelecek. Ama bunu tabii ki kestirmek zor. on altı buçuktan aşağı yöne mi yoksa on altı buçuğu kırıp daha yukarı yöne mi? Bu şu şekilde belli olur. Ya yeşil ortalama fiyata çarpar, fiyata çarptıktan sonra belli olur ya da bir müdahale gelecektir. Onun hamlesinin yeşil ortalama tarafından sezinlenmesi olarak ifade edilebilir ama sonuç itibariyle yakındır bir dalgalanma geliyor, unutmayalım. Şimdi Euro T L tarafına gelirsek, Euro T L'de ise on sekiz otuza gitmemiz gerekiyor. on sekiz otuza giderken bunun çoğunluk kısmını aslında Euro dolar paritesinden yapmamız gerekiyordu. Fakat dünkü işlemlere baktığımızda Euro dolardan Euro'nun değer kaybettiğini görmüştük. Bugün değer kazandı. En azından bir toparlanma yaşıyor Amerikan datası sayesinde ve yukarı yönlü hareketin on sekiz otuzda tamamlanmasını bekleyebiliriz. Bu da doları on altı buçuğun üzerinde tutacak mı? Hep beraber onu izleyeceğiz. Tutabilme ihtimali var ama sonuçta çok zor bir karar, onu ifade edeyim. Çünkü her an bir müdahale gelebilme korkusu piyasanın üzerinde. Çünkü cuma günleri genelde bir satış oluyor. Bu cumada dikkat edeceğiz. Bakalım dolarda ve euroda bir satış gerçekleşecek mi? Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.